Canı cehenneme rahat uyuyanın, kapısını örtenin, perdesini çekenin, yüreği yalnız kendiyle dolu olanın, duvarları ancak çarpınca görenin, canı cehenneme başkasının yangınıyla evini ısıtıp yemeğini pişirenin. İsmim Ömer Avcı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Şanlıurfa'da doğdum. dokuz çocuklu bir ailede. İlk, ilkokulu ilk birinci ve sınıf, birinci ve ikinci sınıfı Kamberiye'de Şerif Özden İlkokulu'nda okudum. Sonrasında da Atatürk İlkokulu, Atatürk Ortaokulu ve Urfa Lisesi'ni bitirdim. doksan sekiz yılında da e, o zamanlar Ö Y S ve Ö S S sınavı vardı. Orada da e, derece yapıp Urfa birincisi oldum. E, İstanbul Hukuk kazandım. beş yıl İstanbul'da okudum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde. E, bir yılda İstanbul'da çalıştım. Uzattığım yıl yani staj mahiyetinde bir çalışmaydı. E, o günden beri de Şanlıurfa'da geldim. Stajımı yaptım. E, yirmi yıldır Şanlıurfa'da avukatlık yapıyorum. Urfa'da şu an Hukukçular Derneği'nin ve e, Mülteci Hakları Derneği'nin temsilciliğini yapıyorum. altı yaşımdan beri ben çalışıyorum yani. Hani nasıl çalışıyorum? Hem, yani sigortam yatsaydı şimdi emekli olmuştum. Ee, benim babam esnaf, annem de ev hanımıydı. Öyle çok e, varlıklı bir aile değildik. Yani şimdiki çocuklar gibi değildi. Şimdiki çocuklar sadece evin konforuna ortak. Eskiden çocuklar evin geçimine de ortaktı. altı yaşında ben sanayide çalışıyordum. Yani üniversiteyi kazanana kadar hem işte çalışıyordum hem de okula gidiyordum. Yani çalışmadığım dönem sadece üniversite dönemi, öyle söyleyeyim. Derece yapmamın nedeni e, okumamın dışında başka çaremin olmaması. Bazen e, başarının ölçütü insanın başarmaktan başka bir çaresinin olmaması. Ya üniversite sınavını kazanacaktım ya halk pazarında esnaf olarak kalacaktım. Ben de bir yıl boyunca gecemi gündüzüme kattım. Yani günde en az on altı saat çalışarak, çünkü aldığımız okullarda da iyi eğitim almıyorduk o dönem. Hani bitirdiğimiz liseler veya ortaokul falan çok öyle iyi ortaokullar değildi. O açığı kapatmak için bir yıl çok yoğun çalıştım. Ve Urfa birincisi oldum.
Ee, eskiden beri hep böyle e, asi biriydim. Yani bir haksızlık olduğu vakit karşı çıkardım. Hakkımı savunurdum. Ee, o dönemde e, hukuk fakültesi avukatlık popüler bir meslekti. Ben de seviyordum. Onun için dedim ki özellikle de İstanbul'u seçtim. Yani İstanbul'un dışında bir tercih yapmadım. Çünkü dedim İstanbul hukuk olsun. İlk tercihim geldi bana. Ee, zira ben İstanbul'da da okurken İstanbul'u çok sevdim. İlk defa on sekiz yaşında şehir dışına çıktım. Yani İstanbul'da beş yıl kaldım. Şunu öğrendim İstanbul'da. İstanbul'da sadece üniversiteyi okumuyorsun. Ee, okuduğun üniversiteyi okumuyorsun. İki üniversite okuyorsun. İstanbul'da eli cebinde kaldırımda dolaşsan bile dört yıl boyunca bir üniversite bitirmiş sayılırsın. İstanbul'un kendisi bir üniversite. Çünkü niye? Her şehrin insana giydirdiği bir elbise var. O elbise insanın konuşmasına, hayata bakış açısına, her şeye etki eder. Urfa'daysan Urfa elbisesini giymek zorundasın. Ufkun Urfa kadardır. İstanbul'daysan ufkun İstanbul kadardır. Yani ben yanıma gelen gençler oluyor. Hangi bölümü yazalım, nereye yazalım? Ben şunu diyorum, hangi bölümü yazarsanız yazın. Hangi üniversitede okumak isterseniz okuyun ama illaki İstanbul'da okuyun diye. İlk davam aile hukukunda çer çöp davası dedikleri basit bir davaydı. Yani boşanan kişilerin çeyiz eşyalarıyla ilgili. O zaman çok heyecanlıydım çünkü adliye de küçük bir adliyeydi. Şimdi gibi büyük de değildi. Aile mahkemesi de yoktu o zaman. Aile mahkemesinin yerine asli hukuklar bakıyordu. Yani aile mahkemeleri de Türkiye'de kurulmamıştı. İlk duruşmaya girdim. Ondan sonra zaten birbirini kovaladı. Urfa'da e, sadece avukatlık yapmadım ben. Urfa'da birçok S T K'nın, birçok vakfın da kurucusuyum ben. Urfa'da Kitap Vakfı'nın, Genç MÜSİAD'ın, e, Çayhane Edebiyat Kültür Sanat Derneği'nin hem kuruculuğunu yaptım, hem başkan yardımcılığını yaptım. Yıllarca e, Mazlumder'de Genel İdare Kurulu üyeliği yaptım. Urfa'da İnsan Hakları İl Kurulu üyeliği yaptım. Yani e, mesleğimin dışında da bu şehre bir borcum var dedim. Yani bu şehre vefamı göstermeliyim yani. Sadece derdim bu şehirde para kazanmak değil yani. E, şu an İlim Yayma Cemiyeti'nde kurucusu, kuruculuğunu yaptım. Görevim de var şu an. Şu an bir kız bir erkek yurdumuz var. Doğudan, Güneydoğu'dan gelen kız ve erkek öğrencilerin kaldığı eğitimle ilgileniyoruz. Tabii bu meslek hayatı içerisinde çok gezim oldu. Yani en büyük hobilerimden biri gezmek, yeni yerler görmek. Yeni yerler görmek beni mutlu ediyor. Nasıl mutlu ediyor? Bir Arap atasözü var. Arap atasözü diyor ki, nasıl ki bir su gezdikçe, dolaştıkça içilebilir su olursa, insan da gezdikçe, gördükçe ferasetlenir, kültürlenir. Bir kurbağanın ufku kuyunun ağzı kadardır.
Şimdi bu şehirde yaşıyorsansa ufkun Urfa kadardır. Bunu bildiğim için cebimde para olsun olmasın, her zaman benim için gezmek ve eğitim çok önemli oldu. Mesela iki bin on yılında Amerika'ya gittim. Türk-Amerikan hukuk sisteminin karşılaştırılması için orada eğitim aldım. Harvard Üniversitesi'ne gittim Boston'da. Günlerce orada Amerikan hukuk sisteminin karşılaştırılması için eğitim aldık. New York Barosu'na gittim, New York Adliyesi'ne gittim. Ondan sonra geldikten sonra yine bir eğitim gezisiydi bu. Bu eğitim gezisinde de Avrupa Parlamentosu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Uluslararası Ceza Mahkemesi, burada duruşmalara katıldım. Günlerce burada eğitim aldım. Urfa'daki ilk Harvard'lıyım diyebilirim yani. Urfa'ya bir anlamda Harvard'ı getiren, tanıtan da ben oldum. Hatta şu oldu, ben oğlumu ilkokula kaydederken yarı şaka yarı ciddi oğluma dedim ki oğlum bak, ben Kamberiye'den, Şerif Özden'den Harvard'a uzanan bir eğitim hayatı içerisinde oldum. İnşallah sen de öyle olursun. Çünkü Kamberiye Mahallesi en dezavantajlı mahalle yani Urfa'da okuduğumda. Hani bu dedim ki senin için örnek olsun yani, hani Kamberiye'den çıkıp ta Harvard'a uzanan bir eğitim hikayesi. Urfa'da Harvard yok ama hani Amerika'daki Harvard'a bir Urfalı gidebilir yani. Yani azmederse, çalışırsa yani dünyadaki en iyi üniversitelere istediği eğitimi alabilir yani. Şu an çünkü dünya büyük bir köye dönüştü. İsteyen istediği ülkede rahatlıkla okuyabilir. Yeter ki azmetsin, yeter ki başarsın. Yeter ki bir düş kursun. O düşüne layık olsun. İlginç olarak anlatacağım dosya, iki tane genç kız, ikisi de on sekiz yaşından küçük. İkisi de Çingene kökenli. Hırsızlıktan yakalanmışlardı. Bir tanesi dilsizdi, ikisi de amca kızı. Bir tanesi doğuştan dilsiz. Herhangi bir eğitim de almamış dil okulunda. Derdini de anlatamıyor. Her şeyi amcası kızı, kızı üzerinden anlatıyor. Amcası kızınla birlikte büyümüş. Duruşmaya girdik. İkisi de hırsızlıktan tutuklamaya sevk edildiler. Hakim konuşabileni tutukladı, konuşamayanı tutuklamadı. Ve konuşamayan duruşma salonunun önünde bayıldı. Ben hakime şunu dedim. Dedim ki keşke bunu da tutuklasaydınız. Çünkü bu hayatı boyunca ilk defa dilsiz kaldı şu an.
Bütün çocukluğundan beri bu kıza çevirmenlik yapan, bu kızın hayata tutunmasını sağlayan bu kız. Bunun dışında bunun dilinden hiç kimse anlamıyor. Eğitim de almamış ya, şey kendi kendini ifade edemiyor. O beni çok etkilemişti yani. Ben iki bin on dört yılında arabulucu oldum. Yani Urfa'nın ilk arabulucularından biriyim. O dönem arabuluculuk dava şartı değildi. iki bin on yedi yılında dava şartı oldu. Yani zorunlu hale geldi. Hem ticari hem tüketici hem de iş. Mahkemeye gitmeden önce arabulucuya gitmek zorundasınız. Arabuluculuk da bu topraklara yabancı değil. Çünkü bu topraklarda, yani Doğu ve Güneydoğu'da birçok dava mahkemeye gelmeden önce köylerde, kırsalda, şehir merkezinde cemaat usulüyle çözülür. Yani arabulucunun bir vasfı da problemli olan tarafları bir araya getirip bir çözümde buluşturmak. Bu anlamda arabuluculuk sayesinde işte Türkiye'deki davaların yüzde ellisi azaldı. Yani her yıl iki milyon dava açılıyordu. Yarı yarıya düştü. Bir de arabuluculuk sayesinde insanlar o masadan kalkarken helalleşip kalkıyorlar. Ama mahkemelik olduklarında taraflar iki yıl, üç yıl birbirini yıpratıyor, masraflı oluyor ve husumetli çıkıyorlar mahkeme salonundan. Ama arabuluculuk toplantısından taraflar uzlaşırlarsa iki taraf da mutlu çıkıyor. Ee, bu anlamda e, yargıda arabuluculuğun daha etkin olarak kullanılması lazım diye düşünüyorum. Şimdi Yaşar Kemal'in çok güzel bir sözü var. Yani bu ülkede diyor ki kadın, çocuk ve sokak hayvanı olmak en zoru. Eğer bir dava açsaydım bu ülkede kadınlar ve çocuklar ve sokak hayvanları için, tamam mı? Pozitif ayrımcılık yapılmalı. Özellikle de yoksul sınıflar için eğitim. Yani bir ülkeyi ülke yapan, ayakta tutan iki tane ana sütun var. Eğitim ve adalet. Bir ülkede eğitim ve adalet yoksa gerisi boş. Yani eğitim ve adalete yatırım yapacak, eğitim ve adaleti ön plana çıkaracak, eğitim ve adaleti ülkenin ana damarı yapacak şekilde e, eylemlere ve etkinliklere girerdim. Öyle söyleyeyim yani. Beni, beni ben yapan ahlaki değerlerim var. Yani ne yapacaksam yapayım o ahlaki değerlerime vururum. Eğer ahlaki değerlerime uymuyorsa, vicdanıma uymuyorsa, vicdanım onay vermiyorsa ondan uzak dururum. Mevzuat önemli değil. Yani bir şeyin mevzuatta haklı olması gerçekte haklı olduğun anlamına gelmez. Cenab-ı Allah insana bir vicdan vermiş. Tamam mı? Yani fıtrattan kaynaklı bir vicdan vermiş. Fıtrattan kaynaklı bir muhakeme gücü vermiş. Bir şey vicdanına uymuyorsa, ahlaki değerlerine uymuyorsa, şimdi meşhur bir Rus atasözü var, diyor ki ahlaksız senin ahlakına değil kendi ahlakına uymayandır. Yani benim ahlakıma uymuyorsa o anlamda uzak dururum.
Karşı dururum yani. Hayat benim için masmavi bir gökyüzünde çocuklar uğruna savaşmaktır. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz, bu ülkenin geleceği, gençler. Herkes bedelini ödemeli yani çocuklar uğruna yapılacak savaşta yerini almalı ki daha yaşanlar bir ülke ve coğrafya olalım.